Uzay setimizi inceleyelim mi?
Meraklılar buraya gelsin. Renkli, hadi uzayda neler var bakalım mı?
Evet, yaşasın! Uzaya gidiyorum. Merhaba Renkli. Ben Güneş'im ve bir yıldızım. Isı ve ışık yayıyorum. Kocaman bir sıcak gaz topuyum. Benim etrafımda sekiz tane gezegen var. Merhaba, sen hangi gezegensin?
Ben Merkür'üm. Güneş'e en yakın gezegenim. Aynı zamanda kayadan yapılmışım ve en küçük gezegenim. O kadar yakınım ki Güneş'in etrafında dönüşüm seksen sekiz gün sürüyor ve ben Dünya'dan daha sıcağım.
Bakın, Merkür gezegeni nerede? Evet, işte burada.
Her gezegen için özel olarak hazırlanmış animasyonlar ile çocuklar uzayın gizemini keşfediyorlar. Hadi devam edelim. Öğrendikleri bilgileri eğlenceli, interaktif oyun ile pekiştiriyorlar. Bu gezegen Güneş sistemindeki en büyük gezegen. Gazlardan yapılmış. Bilin bakalım bu hangi gezegen? Evet, bu gezegen Jüpiter. Çocuklar ayın gizemini çözüyor. <laughs> Çıt çıt uzayı çok sevdi. Baksanıza, teleskop bulmuş. Gezegen şiirimiz ile çok eğlenecekler. Merkür, güneşe yakın mı yakın? Haha, daha bitmedi. Şimdi etkinlik zamanı. Hadi astronot maskemizi yapalım. Uçan roketle uzaya gidelim. Hadi roketlerimizi yarıştıralım. on bir tane hareketli etkinlikler çocukları bekliyor.